Sayın izleyicilerimiz, hoş geldiniz kanalımıza. Ee, hepsiburada nokta com üzerinden aldığımız e, iPhone on bir beyaz renk iki yüz elli altı gigabaytlık telefonumuz elimize ulaştı. Biliyorsunuz hepsiburada nokta com şu an Apple resmi satıcısı. Oradan alacağınız telefonlar da Apple Store'un resmi garantisi altındadır. Şu an açılımını yapacağız sizle birlikte. Evet, şöyle e, yeni telefonlarda artık jelatin koymamışlar. Güzel bir açılış yapmışlar. E, bu da telefonumuz için gayet güzel şeyler oluşmuş. Açalım ve kutu içeriğine bir bakalım. Evet, her zamanki Apple ürününün kalitesi yine konuşturulmuş. Kutuda kameranın değeceği yer böyle bir oyuk var. Gayet güzel bir ürün olmuş. İki kameralı e, telefonumuz şu an elimize ulaştı. Evet, şu an bakıyoruz. Jelatinimiz var. Telefonumuz çıktı. İçinden Apple'ın gene her zamanki gibi olduğu e, kartları mevcut. E, içinde yapıştırması var. E, logo, telefonla ilgili bilgiler mevcut. Bir tane beş voltluk e, hızlı şarjı olmayan bir adaptörümüz mevcut. E, Apple'ın bu telefona yapmış olduğu en büyük haksızlık galiba hızlı şarj cihazını kutuya koymamış olması. Yani bunun haricen iki yüz elli altı T L'ye satılıyor olması kötü bir dezavantaj. Yapacak bir şey yok. Çok uzun bir süre sürecek. Burada kulaklığımız mevcut. Kulaklığın kalitesinin kutusu düşürülmüş. Ee, iPhone altı vardı. Onda kutu böyle sert bir kutu vardı. Böyle kapaklı. Gayet güzeldi. Lightning girişli bir kulaklığımız mevcut bunda. Ee, bir kartona düşürmüşler bunu da. Bir tane Lightning girişli bir metrelik kablosu mevcut. Apple'ın paha biçilemeyen aksesuarları bunlar. Zaten biliyorsunuz çok pahalı hepsi. Kablomuz da burada bu şekilde. Evet, kutudan şimdi neler çıktığını görelim. Şöyle ayıralım. Bir tane adaptörümüz, şarj kablomuz, kulaklığımız ve telefon. Telefon beyaz renk seçtim. Gayet güzel. Ee, seviyorum ben. Önceki telefonum siyahtı. Bu iki yüz elli altı beyaz renk olanı. Şu anlık güzel gibi. Bakalım birazdan da bir açılış ve dosya aktarım videosu da çekeceğiz sizler için. Teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın.